Emir gel. Gel gel gel. Emir gel. Efe hadi git sen de kardeşinin yanına yüzmeye. Anne.
Simidim olsa gideceğim. Simidim nerede?
Simidini git al bakayım arkada annem kalk. Git.
Nerede?
Bak orada orada.
Göremiyorum.
Git bak orada anneciğim. Git al orada. Yavaş yavaş git. Aferin git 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 git. Git
Dıt dıt dıt.
Simidini al. Nasıl takacağını biliyor musun?
Çok üşüdüm.
Üşüdün mü? Emir alacak, yakalıyor Emir, yakalıyor, dikkat et. Efe iki simitle yüzemez. Kollarını kaldır bakalım. Gel. Kollarını kaldır. Yukarı yukarı yukarı. Tamamen kollarını kaldır. Birleştir kollarını. Evet.
Oy.
Ya, ay Efe girdiremedim. Girdi mi? Tamam.
Girmiyor.
Şimdi gir bakalım kardeşinle. Tutun kardeşine de.
Emir nerede?
Arkanda tut.
Emir bana tutunuyor, merak etme.
<laughs> Anneciğim gitsene Emir'in yanına. Heh.
Şurada.
Aferin. Tutuna tutuna. Ha, o taraftan tutuna tutuna git.
Gitmeye çalışıyorum.
Oraya tutun tutun git bakalım. Heh.
Yo, beni biraz duruyor.
Anneciğim hiçbir şey olmaz. Bak Emir'e hiçbir şey olmuyor. Korkma. Oralara tutunarak ilerle bakayım biraz nasıl ilerleyeceksin. Heh. Aferin Efe'ye. İlerle ilerle. Git bak bak Emir gitti bak. Sen de git.
Şimdi gidiyor.
Efe o aşağıdan, Efe merdivenden aşağıya doğru in ama tutun oraya. Heh, tutun oralara. Aferin Efe. Gel.
Yakaladı evde.
Gel. Emir gel.
Yakalamak oynuyoruz.
Emir gel. Gel hadi gel gel gel. Emir'e bak, Efe bak keyif yapıyor. Bak ayaklarına bak ayaklarına.
Şimdi onu keyif yapacağım.
Abisi ıslatma arkadan. Sen de ilerle bakayım Efe. Topları al gel. Bakalım topları kaç saniyede alacaksın.
Topları alamam.
Alırsın, ilerle bakayım. İlerle ilerle. İlerle ilerle ilerle. Aferin Efe'ye. Birinci tamam bana ver.
O ikinci çok zor.
Birinciyi bana ver. Verdi. İkinciyi al.
Yardım et bana da.
Tamam. İlerle ilerle. İlerle Efe. Aferin Efe, ilerle ilerle. İlerle.
Oy.
Anneciğim gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Ha?
Hayır.
Al bakalım topu. Topu al anne. Şimdi o tarafa tutuna tutuna git. Tutuna tutuna git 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 tutuna tutuna. Ellerinle. Aferin be, işte bu kadar, gördün mü? Başardın işte, gördün mü Efe? Kolaymış değil mi? Üşüdün mü? Hemen kafanı ıslat biraz, kafanı ıslat. Islat ıslat ıslat. Efe içilmez su, içilmez. Efe su içilmez diyorum sana.
Ama çok susadım.
Havuz suyu içilmez anneciğim. Bak Emir'e. Bak.
Yakala suları. Ay topları.
Bak.
Atıyorum.
Anne!
Bir. Aa, fırladı. 2. 3. Aa, üstüne düştü. Hepsi fırladı.
Nerede?
Bak Emir'e attım.
Sırtımda nasıl olacak? Yakaladım.
Diğerini de attım Emir'e.
Hani?
Onları alamazsın. Atıyorum Efe bak. Hop.
Atma.
Git al annem koş.
Sonra.
Al Efe o topları. Bunları yıkayayım. Çünkü virüsten dolayı Efe'nin hediyelerini yıkamamız gerek. Ne gelse yıkıyoruz artık. Efe! Neredesin? Ta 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 ta. <laughs> Baba sana sürpriz yumurta almış Hot Wheels. Evet annem, çünkü niçin biliyor musun? Yıkadım anneciğim, virüs var. Virüsten dolayı yıkamak zorundayım anneciğim. Aç bakalım, çok merak ediyorum.
Sen aç, ben açmıyorum.
Getir bakalım, açalım.
Benden kötü şeyler çıkıyor. <laughs>
Neden öyle düşündün? Açtım, al bakalım. Neler çıktı?
Ya şeker çıktı.
Ne şekeri?
Yapboz çıktı.
Yapboz mu? Aa, süper.
Hafriyaz kartı çıktı.
Hot Wheels kartı mı?
Hamur çıktı. Hamur şeyi çıktı. Balon çıktı.
<laughs> Efe balonu düşürdün. Efe ne diyeceğim sana? Baba almış da sana bunları. Ne almayı unutmuş? Ekmek. Çabuk ekmek almaya gidiyorsun anneciğim.
Hadi ya.
Efe bütün her üstünü giyiniyorsun.
Şimdi zamanı değil.
Maskeni, eldivenlerini, her şeyini takıyorsun.
Tamam. Hazırım.
Koş bakalım. Yürü. Hemen anneciğim. Koş annem, koş koş koş, hızlı ol. Yoksa kalmaz ekmek. Tuvalet kağıdı da giyindin mi? Bakayım. Tamam anneciğim, şimdi çıkıyorsun hemen. Anneciğim sakın unutma, tamam mı? Ekmek alıyorsun, bir de Selpak alıyorsun, tamam mı? Selpağımız bitti. Heh.
Uzayla mı?
Evet anne, mecburum, ne yapayım anneciğim? Heh. Tamam annem, sen al gel. Ay kapı çaldı. Geldim geldim. Heh. Geldin mi anneciğim? Gel gel gel, çabuk çabuk, üşümedin mi böyle?
Üşüdüm.
Üşüdün mü? Aldın mı annem eksikleri?
Altı.
Efe. Bu ne annem? Efe? Efe peki bu ne? Anneciğim ne aldın böyle? Sen cips almışsın, süper almışsın. Nerede? Tuvalet kağıdı yok. Ekmek yok.
Yok. Yok, kalmadı.
Efe ama niye Yaptın annem?
Ya bunları almak istedim.
E bunları aldın da ne yiyeceğiz? Ekmek yemeği. Ekmek yoksa ne yiyeceğiz? Kardeşin ağlıyor. Bak abin ne almış Emir. Al anneciğim. Al. Ekmek yerine bunları yiyeceğiz. Tuvalet kağıdı yerine ne kullanacağız artık bilmiyorum.
Su kullanacağım.
<laughs> Anneciğim. Efe neden böyle bir şey yaptın annem? Çabuk çıkar şu eldivenleri üstünü başını hadi. Hemen banyoya, tamam mı? Çıkar çıkar annem çıkar. Başındaki şeyini de çıkar. Çıkar anneciğim çıkar çıkar. Heh. Çıkar üstünü de çıkaralım. Dur bekle. Çıkar çıkar çıkar. Heh, Efe.
Aa.
Çıkmıyor.
Nasıl çıkarttın öyle zaten?
Çıkar. Çıkardın mı?
Çıkarttın mı?
Aa, sıkıştı kaldın. Dur bakayım arkadan mı bağlı? Ha tamam Efe dur arkadan bağlı açayım. Heh, çıkar. Tamam.
Oh be.
Elleri yıkıyorsun. Hemen koş, sakın kardeşine hiçbir yere dokunma. Hemen ellerini yıka. Yamaç anneciğim. Yamaç. Yamaç hep uyuyor. Acaba ateşi mi çıktı? Bunu acilen doktora götürmem lazım. Hadi gidelim Yamaç gel. Gel doktor beyin yanına gidelim. Tık tık tık.
Kim o?
İyi günler. Biz muayene için gelmiştik. Gelebilir miyiz?
Gelebilirsiniz.
İyi günler doktor bey. Doktor bey ben oğlum Yamaç'ı getirdim. Yamaç bizim daha yeni doğdu. Küçük bebeğimiz. 3 aylık. Yalnız sürekli uyuyor. Bir muayene edebilir misiniz Yamacı?
Bir bakalım.
İsterseniz yuvasından çıkarayım onu ben.
Yok yok öyle de yaparız.
Ama böyle zaten göremiyorum ben de onu. Göreyim, çok merak ediyorum nasıl olacak diye. Yuvasını alayım.
Neyi var?
Sürekli uyuyor. Biraz ateşi de var gibi geldi. Bir de böyle sanki karnının oralarda bir yerde bir şey batmış gibi. Dışarı çıkarmıştık ama bir bakabilir misiniz? Belki bir diken falan batmış olabilir çimenlerde.
İlk bir ateşe bakalım.
Tabii.
Ateşi iyi.
Ateşi iyi mi doktor bey?
O bak.
Bir karnını
Ara ara bayılı falan var mı?
bayılma mı?
Varsa batmış olabilir.
O evet arada oluyor. İsterseniz bir bakın karnının o taraflarda bir
Olur.
diken falan var mı diye.
Ne vermiş oluyor?
Dakika. Evet, şurada
Var mı doktor bey?
diken gibi bir şey var.
Ameliyathaneye götürmemiz gerekecek mi onu?
Ben bir deneyeyim çıkartmayı.
Tabii. Canı acımaz değil mi? Bir iğne yapsaydınız, onu uyuştursaydınız keşke.
Ya ona ihtiyacım yok.
Peki.
Yok, ben alamıyorum onu.
Aldınız mı?
Alamıyoruz.
Ne yapacağız? Ameliyat mı olması gerekiyor?
Galiba. İğne de yapabiliriz.
Tamam, ben iğne yapalım, bir uyuşturalım, öyle istediğiniz gibi alabilirsiniz.
Tamam.
İğne bayıldı mı bakayım? Yamaç. Evet, Yamaç tam olarak bayılmış.
Yok, uyumuş galiba.
Evet, bayılttı herhalde. Ona iğne yaptığınız için bayıldı o şu anda. Hemen çıkaralım.
Galiba burada da var. Burada.
Hemen iğneyi makasla siz şurada diken bakın, onu çıkarın.
Tamam.
Hemen onu çıkarın siz. Doktor bey. Evet.
Çıkar.
Çıkardınız mı? Hemen bir pamuk koyun bence. Bir krem sürüp pamuk koyun hemen oraya. Doktor bey.
Nerede tamam.
Evet.
Bu değil mi ya?
Evet. Pamuğu aldınız. Hemen hemen çok kanaması olmasın doktor bey. Hemen acil yapın. Tamam. Tamamdır doktor bey. Yara bandına gerek var mı?
Olabilir.
Yara bandı yapıştıralım bir tane de. Yara bandını da yapıştırdık. Ben onu yuvasına koyayım. Götüreyim böylece. Kaç güne iyileşir doktor bey Yamaç?
11 gün iyileşir.
Kaç güne?
11.
11 güne. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Bizim borcumuz ne kadar doktor bey?
1 lira.
1 lira. Çok ucuzmuş. Siz herhalde bunu iyilik olsun diye yaptınız. Çok teşekkür ediyoruz doktor bey. Görüşmek üzere.
Aslında 11 liraydı.
11 lira. Tamam, ben kasada ödemesini yaparım. Görüşmek üzere doktor bey. İyi günler.